Cemre, nasılsın şekerim? Yalnız başına canın sıkılıyorsa sana eşlik edeyim. Biliyorsun ki canı sıkılan arkadaşlarına eşlik etmek iyi bir kızın görevidir.
Ay yine ne saçmalıyorsun Alev?
Ay bir şey saçmaladığım yok şekerim. Sana dostça yaklaşmaya çalıştım ama anlaşılan senin pek niyetin yok.
Ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Biraz evvel artık bambaşka biri olacağım diye söz vermedin mi? Ay pardon ben biraz dalgındım da ne dediğimin farkında değilim.
Nihayet iyi bir kız olmak için gösterdiğim çabayı takdir ettin galiba şekerim.
<laughs> Bir şeytan mı gördüm ne? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Senin kimseye ihtiyacın yok. Sus. Bağırıp çağırmaya devam et. Onlar senin değerini anlamazlar. Güçlü olmalısın ki seni incitmesinler. Sen onu dinleme. İnsanları sevmez, hoşgörülü olmazsan mutlu da olamazsın. Sus. <laughs> Galiba ben kötü biriyim. Nerede sende kötü olacak akıl salak? Şeytan. Sen her lafa maydanoz olmasana canım. Aa, pelerini ve asayı görünce güzellik kraliçesi mi zannettin beni? Şeytanım ben, şeytan. <laughs> İşim bu benim. Hayat zor. <laughs>
Yazık sıyırdı galiba. İyi kızlığın yan etkisi falan olmasın bu?
Buyurun, nereye gelmiştiniz hanımlar?
Tat müziğe.
Hı hı.
Onlar 10 gün evvel taşındılar.
Yeni adresleri var mı?
Maalesef. Plaza yetkilileri de onları arıyor.
Bunlar bayağı gitti demek.
Peki Fethi Bey?
Oo, o 15 gündür gözükmüyor. Bana da 150 lira taktı.
Eh madem, size kolay gelsin.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Canım, senin büyük bir derdin mi var?
Hay var ama utanıyorum.
Neden?
Salak. Uzatma. Çünkü herkes beni güçlü, aslı aslı kesti kestik biri olarak tanıyor. Şimdi kırıldığımı, yıkıldığımı, içimdeki bütün sevgiyi kaybettiğimi söylemeye utanıyorum.
Öylesin. Öylesin. Utanma. Bırak bu yıkız numaralarını.
Ay.
Bak panzere, herkes karşısında korkudan nasıl titriyor.
Güçlü ama yapayalnız bir kadın.
Güç onda. Güç sende artık. Güç sende artık. Ah!
Emre meselesi mi şekerim?
Onu çok sevmiştim.
Ay, şimdi ağlayacağım.
Duygusuz şey.
Bence o da seni çok seviyor.
Nereden çıktı şimdi bu?
Unuttun mu? Emre eskiden benim sevgilimdi şekerim.
Sevgilileri o kadar fazla ki artık sayamıyorum.
Ben de onu diyorum işte. Benim tanıdığım Emre çoktan yeni birini bulurdu. Ama gördüğüm kadarıyla yalnız ve mutsuz. Gerçekten onu değiştirmeyi başarmışsın şekerim.
O da içimdeki bütün sevgiyi öldürmeyi başardı.
Bak gördün mü? Herkes seni kırmaya çalışıyor. Gerzek.
Sen sevgiden ne anlarsın duygusuz?
Kes sesini. Kafayı hale geçirmekle olmuyor bu işler. Ah! <laughs>
Ay yeter yeter. Kafamın içinde bağırışıp durmayın be.
Cemreciğim iyi misin şekerim? Bak sakinleştirici falan istersen hemen vereyim ben sana.
Ay hiçbir şey istemiyorum ben be.
Hı.
Aa, kanalı değiştir ya.
Fırsat bu fırsat herkese eziyet ediyorsun Yasemin.
Edeceğim tabii be. Ay.
Al bakalım, sana portakal sıktım.
Ay. Ay. Hayret. İçinde tuhaf şeyler yok değil mi? Bildiğimiz portakal.
Evet canım. Şimdi hiç senin şakalarını çekecek değilim. O yüzden sadece portakal suyu. Biraz da tarçın.
Yok artık ya. Portakal suyun içine tarçın mı konur be?
Konur tabii. Gribe nasıl iyi geliyor biliyor musun sen?
Hiç duymadım.
Hadi oradan. Ne yapıyorsun be?
Kendimizi güvenceye alıyorum. Bana bakın kızlar. Maske takılı değilken 1 metre bile yakınınıza yaklaşmak yok. Anlaşıldı mı?
Emret komutanım.
Emret komutanım.
Bırakın şimdi geyiği. İşler iyice karıştı. Acilen masa.
Ay ne masası kızım? Yerimden kalkacak halim var benim.
Kalk bakalım sen.
Hadi.
Ya. Aa. Of ya.
Ya kardeşim bir gün eve gelmiyorum, her şey birbirine girmiş, şuraya bak. Mumlar mumların yanına, taşlar taşların yanına, atlar da birbirine baksın. Çok obsesif davranmıyorum değil mi? Yok yok, güzel. Zeynep, senin niye sesin soluğun çıkmıyor? Canın bir şeye mi sıkkın? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Henüz olmadı. Ama yakında çok kötü bir şey olabilir.
Yapma ya, ne gibi?
Bahsetmesek daha iyi Bora abi. Zaten bu konu canımı çok sıkıyor.
İyi iyi, sıkıcan iyidir, kolay kolay çıkmaz.
Yok yok yok. Hiçbir yerde yok.
Ne oldu?
Kimi arıyorsun dayı?
Korkut'u. Resmen ortalıktan kayboldu.
Korkut abi içeride duş alıyor.
Ne? İçeride mi?
Elindeki ne dayı?
Sıkıdır organik şeker. Bu evimizin tapusu.
Oley! <laughs> Ne?
Daha doğrusu senin evin tapusu.
Şaka mı bu dayı?
Şaka değil, dayısının bir tanesi. Barış evi satın aldı. Kızların evini de Eren'e satın almış.
Yaşasın!
Vay be. Şaka maka Barış harbi delikanlı çocuk çıktı ha.
Ver topumu, ver topumu. Aa, bu Barış abinin resmi.
En kısa zamanda orada senin resmin olacak.
Ben gidip kızlara bir hayırlı olsun diyeyim.
Bu da ne zaman fırsat bulsa cumhurlop kızların evinde.
Çıkar kızım ağzındakini. Hasta hasta getirip oturttun beni buraya. <coughs> Gider yatarım ha. <coughs>
Konuya giriyorum. Albüm işi tam bir muamma. Dersler gittikçe kötüleşiyor. Ve disiplin cezası kapıda. Yarın da finaller başlıyor.
Şu reklam işi de fiyasko olmuş.
Hadi ya, nereden duydun?
Siz gittikten sonra Emre söyledi. Sevgi Hanım aramış. Müşteri kampanyayı iptal etmiş.
Hep o cadı yüzünden.
Bu işi elinin yüzüne bulaştırdı. Sonra da hayatımızı mahvetmesi cabası.
Of of.
En azından artık tapumuz var.
Bizim tapumuz değil Eren'cim, senin.
Üf, saçmalama Cemre. Bu ev hepimizin.
Of ya, ben ev falan istemiyorum. Albüm çıkarmak istiyorum ya.
Ben size demiştim, Fethi Bey'e bu kadar güvenmeyin diye. Heh, adam ortalıktan kayboldu.
Resmen dibe vurduk. <coughs>
Gülçincim.
Gülçin Mat, otomatik kapı açar. 24 saat hizmetinizde.
<laughs> Söylenme de aç şu kapıyı.
Ne haber Gülçin?
Hoş geldin Bora ama maalesef biz hiç iyi hoş değiliz.
Hadi ya, ben de keyfinizin yerinde olacağını sanmıştım. Ya şu ev meselesi.
Ha.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Sizin niye keyfiniz yok bakayım?
Kısaca anlatayım. Hayatımızdaki her şey çöktü ve üstüne de bir hastamız var.
Kim hasta?
Hapşı! <laughs>
Anladım. Şimdi ben bir elimi yüzümü yıkayıp üstümü değiştireyim. Gelip bir nane limon yapayım. Hemen kendine gelirsin.
Yoshi hep yolda, Erense uzayda. Gülçin şıp sevdi. Cemre çok zorlu biri, bir çatı altında.